Arkadaşlar merhaba. sekiz Haziran Cumartesi A B D Saratoga'dayız. altı tane grup bir, bir grup iki, grup iki, bir de grup üç koşu var bugün koşularda. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı on dokuz otuz birde bir grup iki koşuyla başlıyor. dört yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte grup iki koşu. üç yüz elli bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı Gun Pilot son dört startında iki tane satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on kırk yedi, bir on sıfır altı ile kazanıyor. Önceki startında favori olduğu Black Type koşuda bir boy farklı ikinci oluyor bin iki yüz kumda. Son startında da bir grup bir koşuyu iki buçuk boy farkla kazanıyor. bin dört yüz kumda bir yirmi bir doksan beş ile. altı numaralı Ganit Jose Ortiz'le start alacak. Son startındaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz sıfır beş ile kazanan bir isim, favori olduğu koşu. yedi numaralı Baby Yoda Eric Cancel'la son starttaki satış koşusunu o da bin dört yüz kumda bir yirmi bir doksan iki ile kazanmış bir isim. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor bu grup iki koşuda. İkinci koşu üç yukarı, dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz içinde bir grup üç koşu. üç numaralı Carl Sparkler'la başlayacağız. Koşu yüz elli bin dolarlık bir grup üç koşu. üç numaralı Carl Sparkler. Son üç startında bin altı yüz çimdeki grup iki koşuyu bir otuz altı yirmi dokuz, bin yedi yüz çimdeki grup üç koşuyu bir kırk iki yirmi üç ile son startında da listed koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz beş otuz bir ile favori olduğu Talk of the Nation'ın önünde kazanmış bir isim. Son beş startında favori çıkmış. yedi numaralı Talk of the Nation, Carl Sparkler'ın kazandığı son koşuda, e, listed koşuda baş farkıyla. Ondan önce de bir grup üç koşuda bin altı yüz çimde yine, yine baş farkıyla ikinciliği var. bin altı yüz çimdeki iki önceki startındaki Black Tap koşuyu da yarım boy farkla bir otuz iki doksan üçte kazanmış. iki numaralı Casa Creed'de Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Son dört startında bin altı yüz çimde geçen sene bir grup üç, bir de grup bir koşuyu bir otuz beş kırk bir, bir otuz dört yirmi derecelerle kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Mysterious Night William Buick'le yazılabilir bu koşuda. Meydan Hipodromu'nda on dokuz ve yirmi altı Ocak'ta bin dört yüz çimdeki iki tane koşuyu, biri grup iki, biri de handikap olmak üzere bir yirmi iki yirmi dört, bir yirmi bir yetmiş üç derecelerle kazanmış bir isim. Üçüncü koşu Suburban Stakes koşusu, dört yukarı İngilizlere mahsus grup iki koşu, iki bin metre kum pistte start alacak.
Koşu e, üç yüz elli bin dolarlık bir grup iki koşu. dört numaralı Charge It'le başlayacağız. Bu mesafeyi kum pistte seven bir isim. Geçen sene iki bin metrede bir grup iki koşu kazanmışlığı var. beş boy farklı yaklaşık favori olduğu koşu. iki sıfır bir otuz bir derecesi. John Velazquez de bugün de aynı jokeyle start alıyor. sekiz numaralı Benduk Jose Lezcano ile start alacak. Son iki starttaki satış ve şartlı koşuları kazanıyor. bin altı yüzdeki şartlı koşuyu bir otuz altı seksen sekiz, bin sekiz yüz kumdaki son startındaki satış koşusunda bir kırk sekiz elli iki ile kazanmış bir isim. yedi numaralı Kropi, Irad Ortiz Junior ile start alacak. O da bin sekiz yüz kumda kazandığı iki koşu var. İki tane listed koşu var son dört startında. Bir numaralı Signator Javier Castellano ile koşuda şans, şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu Ogden Phipps Stakes koşusu. Dört yukarı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda bir grup bir koşu. Burada da e, idiomatik beş numaralı koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu beş yüz bin dolarlık bir grup bir koşu. beş numaralı idiomatik son altı startında bir grup üç, bir grup iki, bir üç, dört tane de grup bir koşuyu kazanıyor. Yanılmıyorsam on üç startında kariyerinin on tane koşu kazandığı, iki tane birinci, ikinciliği, bir tane de üçüncülüğü var. Ee, İdiomatik'in bu grupta geçilmez gibi gözüküyor. Dereceleri bin yedi yüz çimdeki son startındaki grup bir, bir kırk üç yirmi dört, bin sekiz yüzdeki dereceleri bir sıfır, bir elli elli yedi, bir kırk dokuz seksen yedi, bir iki, bir kırk dokuz on iki. bin dokuz yüz metrede kazandığı grup iki koşuda grup pistte bir elli altı kırk bir, grup üç koşuda da bin yedi yüz çimde bir kırk iki on üç dereceleri. Bugün koşuda rakip olabilecek isimlerin çoğunu zaten geçmiş, koşularda rahat kazanmış. Tek olur diye düşünüyorum. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir otuz altıda start alacak. Beşinci koşuya geldik. Woody Stephens Stakes. üç yaşlı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu. Zor bir koşu. beş yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. on numaralı Nutella Fella ile başlayacağız. Kariyerin iki startında kazanıyor. Geçen sene bu koşuları. bin yüz kumdaki maiden koşuyu, bir sıfır beş elli beş ile bin dört yüz kumdaki grup bir koşuyu son startındaki Hopeful Stakes koşusunda bir yirmi dört kırk bir ile kazanmış bir isim. Junior Alvarado ile start alacak bugün. dokuz numaralı Nash Florent Geroux'la start alıyor. bin altı yüz çimdeki önceki starttaki iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli Stakes koşuyu beş buçuk boy farkla bir otuz sekiz kırk dokuzda kazanıyor. Favori olduğu koşu. sekiz numaralı Blouse önceki startını e, bin üç yüz kumda bir maiden koşuyu bir on beş yetmiş beşte kazanarak kariyerine başlıyor.
Pardon, son startında da Nash'ın ikinci olduğu grup iki koşuda üçüncülüğü var. Kantaros yavrusu. üç numaralı Imagination'la ekürü olan yedi numaralı Prince of Monaco var sırada. Prince of Monaco'da kariyerinin dört startındaki üç yarışını bin metre maiden'e e, favori olduğu elli yedi yirmi birle. İkinci starttaki grup üç koşuyu bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz on dokuzda, önceki starttaki grup bir koşuyu da bir yirmi iki altmış beşte kazanan bir isim. Daha sonra bir numaralı Book and Dano Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O önceki starttaki Black Type koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi üç yirmi altı ile kazandıktan sonra son starttaki grup üç koşuda Suudi Derbi'de bin altı yüz kumda baş farkıyla bir ikinciliği var. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Valentin kendi Ricardo Santana Junior ile yazılabilir. Bu ayakta son startındaki listed koşuyu bin iki yüz kumda bir on on sekizde kazanan bir isim. Geldik Jaipur Stakes'e. üç yukarı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu bin yüz çimde start alacak. Koşuya bakalım. beş yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. sekiz numaralı Cockburn'la başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir grup iki koşuyu kazanıyor. bin yüz metre çim pisti son startında bir sıfır üç on altı ile e, grup iki koşu. Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. üç numaralı Dancing Buck Manuel Franco ile start alıyor. Orada buradaki, o da buradaki rakiplerin önünde bir listed koşu kazanmışlığı var son startta bin iki yüz çimde bir sıfır yedi elli üç elli sekiz ve on iki numaralı Mischief Magic ile ekürü olan altı numaralı Star of Mastery Flavien Prat'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. O da son dört startında bin iki yüz kumdaki on iki Ocak'taki bu sene Meydan Hipodromu'ndaki şartlı koşuyu bir sıfır dokuz altmış iki ile kazanıyor. Daha sonra iki önceki startındaki grup iki koşuyu da bin çimde elli altı on dört ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Arzak son starttaki grup iki koşuyu kazanan bir isim. bin yüz çimde bir sıfır iki doksan üç ile. Geldik yedinci koşuya. Metropolitan Handicap Stakes koşusu grup bir koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alıyor. Koşu bir milyon dolar ikramiyeli bir grup bir koşu. altı numaralı White Abarrio Son üç startında Whitney Stakes Grup bir koşuyu bin sekiz yüz kumda bir kırk sekiz kırk beşte kazandı. Breeders' Cup Classic koşusunu da iki bin kumda iki sıfır iki seksen yedi ile geçen sene dört Kasım'da bir boy farkla kazanan bir isim. Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. üç numaralı Post Time, o da son beş startında dört yarışını kazanmış bir isim. bin dört yüzdeki Stakes koşuyu bir yirmi dört yirmi üç, bin altı yüz bir otuz altı yetmiş üç Black Type, bin dört yüz bir yirmi üç otuz üç Grup üç ve önceki startındaki Grup iki koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi dörtte kazanan bir isim. Son startında da bir Grup üç koşuda bin altı yüz metrede ikinciliği var. Bir boydan az bir farkla son beş startında favori çıkmış bir isim. sekizinci koşuya geldik. Manhattan Stakes koşusu. dört yukarı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu bin dokuz yüz çimde start alacak. Koşu bir milyon dolarlık bir grup bir koşu yine. beş numaralı Program Trading ile başlayacağız. Son iki startındaki grup bir koşuları bin sekiz yüz çimde bir kırk yedi seksen iki, bir elli otuzla kazanmış bir isim Flavien Prat ile aynı jokey ile start alıyor bugün. yedi numaralı Nation's Pride ile ekür olan Measured Time var sırada. Godolphin ekürsüne ait. Measured Time'da son dört startında bir, son üç startında bin sekiz yüz çimdeki grup iki koşuyu bir kırk altı doksan yedi, önceki startındaki Cebel Hatta grup bir koşuyu da meydanda bir kırk yedi seksen dokuzda bin sekiz yüz çimde kazanmış bir isim. William Buick'le start almış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. Bir numaralı I Am Very Busy, Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startındaki bin sekiz yüz çimdeki bir grup iki koşuyu yaklaşık dört boy farkla favori oldu. bir kırk yedi elli yedi ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse altı numaralı Al Rifa John Velazquez ile yazılabilir bu ayakta. Geldik Belmont Stakes koşusuna. Günün son koşusu iki bin metre kum pistte üç yaşlı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu. iki milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. bir numaralı Size the Grey ile başlayacağız. Son iki starttaki grup iki ve grup bir koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz beş doksan altı. Son startındaki Preakness Stakes'te de Mystic Dun'ın önünde, e, bin dokuz yüz kumda bir elli altı seksen iki ile kazanmış bir isim. Daha sonra Mystic Dun Brian Hernandez Junior ile start alıyor. Az önce de söylediğim gibi Size the Grey'in kazandığı grup bir koşuda ikinciliği var Preakness Stakes'te. Stakes'te. Ondan önce Kentucky Derby'yi, e, iki bin metre kum pistte iki sıfır üç otuz dörtte kazanan bir isim. Daha sonra dokuz numaralı Sierra Leone geliyor sırada. Flavien Prat ile start alacak.
O da Mystic Dun'ın kazandığı grup bir koşuda burun farkıyla ikinciliği var. iki bin metre kum pistteki son startında. Ondan önce de bir grup bir koşuyu bin sekiz yüz kumda bir elli sıfır sekiz, bir grup iki koşuyu da bir bin sekiz yüz kumda bir elli iki on üçte kazandığı bir grup iki koşu var. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Protective ile ekürü olan on numaralı Mind Frame yazılabilir bu ayakta. O da kariyerin iki startında çok rahat kazanmış bir isim. bin dört yüz kumdaki maiden koşuyu, üst grup bir maiden koşuyu yaklaşık on dört boy farkla. bin yedi yüz kumdaki son startındaki satış koşusunda yedi buçuk boy farkla kazanmış. Her ikisinde de favori çıkmış olan bir Constitution yavrusu on numaralı Mind Frame. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağı on dokuz otuz birde başlıyor. beş numaralı Gun Pilot, altı numaralı Garnet, yedi numaralı Baby Yoda. İkinci koşu üç numaralı Carl Sparkler, yedi numaralı Talk of the Nation, iki numaralı Casa Creed ve bir numaralı Mysterious Night. Üçüncü koşu dört numaralı Charge It, sekiz numaralı Bendog, yedi numaralı Krupi, bir numaralı Signator. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir otuz altıda start alacak. Burada kariyerin on üç startının onunu kazanan, diğerlerinde de ikinci ve üçüncü olan Idiomatik koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son altı startını çok rahat kazanmış bir isim. Beşinci koşu on numaralı Nutella Fella, dokuz numaralı Nash, sekiz numaralı Valos, yedi numaralı Prince of Monaco, üç numaralı Imagination'la Ecurie, bir numaralı Bukem Dano ile dört numaralı Valentin Candy. Altıncı koşu sekiz numaralı Cockburn, üç numaralı Dancing Buck, iki numaralı Arzak ve altı numaralı Star of Mastery koşuda şans verdiğim isimler. Yedinci koşuda da altı numaralı White Abarrio, üç numaralı Post Time ve iki numaralı National Treasure. Sekizinci koşu beş numaralı Program Trading, dokuz numaralı Major Time, yedi ile Ecurie, bir numaralı I Am Very Busy ve altı numaralı Al Rifa. Son koşuda bir numaralı Size the Grey, üç numaralı Mystic Don, dokuz numaralı Sierra Leone ve on numaralı Mindframe, o da yedi numaralı Protective Bakery. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir cumartesi ve bol şans diliyorum.